Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün de yine bir olayla karşılaştık. Arabanın içine kedi girmiş, yavru kedi. Onu araştırıyoruz. Kedicik. Görünebilir misin orada? Geç. Arabayı da buraya park etmiş gitmiş. Burada bekleyelim de bari çalıştırmadan adamı ayıktıralım ya. Evet, beklemeye başlayalım. Gel. Buralarda görebilir miyiz diyeyim ama yok.
Bahçede üç tane vardı ama onlardan biri girdiyse bilmiyorum. Arka bağaca nasıl gitsin, açık değil mi?
Buradan geliyordu ses, yok.
Yok yok. Bilmiyorum ki vallahi. Ben hiç fark etmedim ki.
Daha iki dakika önce miyavlıyordu. Yani ben eğildim baktım göremedim. Bu şeyin altına girmiş.
Ha, miyavlıyor diye iki dakika önce hemen.
Hatta daha siz gelmeden önce ben eczaneye sordum. Acaba oraya mı geldi diye arabanın sahibi.
Yok yok. Kedi hastanesine gelmiş işte.
Gel hele gel.
O da.
Gel. Gel. Gel cici gel. Gel. Bak kardeş var burada, gel. Gel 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 gel. Motor şimdi sıcak. Dur. Gel. Gel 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 gel. Gelecek ya, gelecek. Gel.
Gel. Gel kuzu gel. Gel. Gel.
Yo, bence yine saklandı.
Şu alta geldi de.
Yaklaşmış o.
Burada tam tutuydum kaçtı ya.
Hı?
Gel. Kolum yandı diyeyim. Yoksa tam tutuydum.
Yandı mı?
He ya, çok sıcak motor. Gel. Gel kuzu gel. Az öne gel, çıkaram seni gel. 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 Bak kardeş burada gel. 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 Salam koyalım şu çubuğun ucuna. Şöyle bakalım. Gel. Al bunu da ya. Al hadi. Ha burada ye. Gel azıcık da ucuda ye. Gel buraya gel. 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 Biraz daha şey vereyim de.
Ee, o zaman vallahi hiç çıkmazdı herhalde.
Geriye kaçmış biraz.
Şu anda bir düzenek hazırladık. Vallahi burada arabanın altına giremeyiz de sığmayız. Kirip olsa.
Aynen.
Gel şunu ver yere gel.
Neyse de. Evet.
Gel.
Amin.
Zaten muhtemelen anneleri ölmüş kediler üç tane. Onlardan biri sabah bağırıyorlardı ama.
Ama buradan girdi dediler değil mi Mehmet abi? Biri, biri de, kim dedi o bir bayan?
Bilmiyorum, duy- onlar da duymuşlar ya.
Yo, yo, buradan bilmiyorum. Yani öyle
Duymuşlar sesini onlar.
Ha.
He.
öyle kedi vardı bizim bahçede yani.
İşte duymuşlar muhtemelen yoldan geçenler bize söylediler sizin kedi mi acaba diye.
Böyle yeni doğmuş.
Girdi dedi, arabanın altına kedi kaçtı dedi.
Allah Allah.
He.
Onu da bilmiyorum.
Belki çıktı geri girdi.
He yani.
Korktu hayvan geri girdi belki de.
O tam çıktı ki gide. Dedim ki bu civarda ki böyle kedi yok yani.
Evet. Az daha uca gelsen kafana geçireceğim. Burnuna kıstıracağım da. Biz de geçirmeyelim. Ha, şimdi de bu burada kalacak. Gel.
Pek çok bunun adı.
Cicos Pet Shop.
Yok pek çok.
Kök mobilyanın hemen köşe.
Hemen o köşede. Ne mobilya?
Kök mobilya.
Kök mobilyanın köşeymiş. Hyundai Ioniq. Beyaz bir araba. Zaten hemen ba- şey başında.
Yaya geçidinde duruyor ha.
Yaya geçidinde duruyor zaten.
Biz bir bakalım.
Oradan görünüyor mu amca?
Şu an görünmüyor abi.
Yine fırttı desene.
Tam şuranın altında.
Gördün mü? Bir ben bakayım.
Sanki yine yumuşak bir şeylere denk geldi gibi ama.
Şeye doğru bak abi.
Küçük mü?
Küçük he yavru abi. Aha, aha burada. Gördün abi. O tarafa geçmiş olabilir. Ha bak burada. Göründü.
Evet. Bir kedi sesi yapalım. Belki.
Biz kedi bile kedi bile bıraktık da.
Kedimiz de var. Kedi bile koyduk yanına da. Yine getirek istersen kedi.
Yok. Şimdi bir kavgacı kedi var. Bir he, bir yani şey kedi kedi şeyleri var.
Bir korkmuş kedi.
Dur bakalım hele.
Öyle her kedi olmaz yani.
Yo. Göründü mü? He? Ben bakayım bir. Açık alanda mı? Heh, tamam. He tamam dur. Tüpü getir. Tüpü getir hemen şey yapayım.
Çok yaşanıyor mu abi?
Ha?
Çok yaşanıyor mu olaylar?
Evet. Aracı kaldırıyoruz, altını açıyoruz.
Oo, bir sürü hikaye.
Bir sürü şey yapıyoruz. He he. Yılan giriyor, şey giriyor.
A- araç markasını o yüzden sordunuz. Telefon.
Yok, markayı ben sormadım.
He?
O santralci arkadaş.
O santralde soruyorlar da onun için mi soruyorlar? Gerekli ekipman için.
Tam karşıda amca bak bakıyor.
Yok.
İlk yer.
Ha burada abi. Bak tam karşıda.
Tamam, ben şimdi ona hava vereceğim.
İlk yerinde.
Aslında uzun kollu belki
Ha, yok yok, kol girmez. Şimdi ona ben hava vereceğim. Şu şeyi alabiliriz.
demin tutuyordum kolum yandı ya. Yoksa yoksa alıydım.
Evet, çırmalar seni ya.
Gel çırmalaması önemli değil de kolum yandı, çok sıcak.
Abi yok, sen gidip tetanoz yapacaksın ya. Gerek var.
Biz alışkınız abi, biz pet shopçuyuz ya, akşama kadar tırmalamadık bir şey kalmıyor. Kuzu çıkacaksın birazdan.
Abi o şey ya, bugün bir tane karga şey yaptık da bir ayağı gitmişti. Kangren olmuştu. Kurumuştu ayağı.
He, o çürümüş daha gitmiş abi.
He, çürümüş.
Ona yapacak bir şey yok.
Değil mi?
He, bir şey dolanmış muhtemelen ona.
Vallahi ip o çözdük.
Evet. O zamanında çözülseydi kurtulurdu.
Annesine bıraktık.
Ama kangren olduysa gitmiştir o ya.
Yok, kurumuştu. Vallahi annesine bıraktık. Hani bir yani bizim şey de yok.
Yapacak bir şey yok he.
Belediyenin karga şeyi de yok.
Aynen.
Hani kedi köpek var ama karga yok. Evet.
Hmm, ne lazım abi?
Biraz biraz fazla ses çıkabilir, korkmayalım.
Tamam.
Yo, inatçı.
İçeriden bizim hayvanlar korktu, bu korkmadı amca.
Duruyor da öyle.
Kaçtı bu tarafa herhalde.
Kaçtı mı? Kaçtı mı?
Yok abi.
Ha?
Buralardan bir şey çıkmadı. Ya Allah.
Ha yok, orada. Bir de alet getir abi. Bir de alet getir. Ha.
Ha, bu benim yaptığım ilkel aparat. Bu da orijinalleri.
Şey, ilkel aparat da olur.
Arabayla işiniz var mıydı?
Geç. Efendim?
Arabayla işiniz var mıydı?
Yani evimize gidecek, işimize gidecek. Öyle iş.
Ha, yani bu biraz sürebilir. El feneri.
Bir saattir zaten arkadaşlar uğraşıyor, çıkmadı. En son tekrar aradım.
Evet.
Abi yine alttan dürten mi? Şuraya geri yine ha dürtünce.
Ha, dur
Dur abi ben şuradan bir deneyeyim. Burada da bir yer buldum. Sen yine oradan bak.
Tamam. Yok. Boşta. Sana göre sola doğru gitmen lazım. Sola. Dur alttan bir hava vereyim.
Ha çıktı abi.
Ha?
Çıktı çıktı tekerin altında.
Öyle mi?
Ama altta. Öbür tarafta abi.
Geldi mi?
Gel bir tanem, gel buraya.
Yola fırlamaya da. Dur öbür kediyi gösterelim mi abi? Öbür kediyi göstererek. Abi diğer kediyi gösterelim mi?
Vallahi oradan alabiliriz ya.
Dur.
Aldı.
Heh. Kuzu kuzu kuzu.
Evet arkadaşlar.
Ulan seni. Kıyak.
Yine bir kurtarılma anı.
Haydi tamam.
İyi.
Nasıl korkmuş?
İyi ya.
Tamam.
Bak ayaklarıyla.
Çok mu korktun sen? <laughs> Yok. Tamam.
Abim elinize sağlık.
Abim sizin de elinize sağlık.
Sizin elinize sağlık.
On numara.
Eyvallah.
Geçmiş olsun ablam.
Eyvallah ablam. Sen şimdi arkadaşlarının yanına atar.
Ben bunu alırım.
He.
Şey, şey.
Tamam şunları yanına atarız orada. Birine veririz gider. Oo, çok mu korktun sen de? He? Hadi gidelim.
Tamam, korkma.
Evet.
Kaç girmiş buraya?
Yer gibi ya.
Yok yok zaten.
Öyle ya.
Tamam. Tamam. Sen korktun mu?
Böyle bir şey yapmadı ki, yine çıkardı.
Ha? Korktun mu sen? Ne?
Ne yapmış?
Ne?
Çubuğu tuttum, bir baktım aşağı indi.
Biraz mama verelim.
Şimdi doyuracağız.
Sizin kedi değil mi? Size ait değil bu.
Yok yok, belli sokak kedisi.
O da değil mi? Bilmiyorum nereden girmiş. Eczanenin orada da üç tane var ha. Onlar da olabilir ama bilmiyorum.
Ne? Ne?
Hadi bakalım. Mamanızı suyunuzu değiştirin. Soğuk bir su koyar.
Çok küçük ya.
Bu da bizim ölümsüzlüğü bulan elemanımız Oğuz. Ölümsüzlüğü buldu kendi.
İkinci.
Hani kedilerin dokuz canı var, Oğuz'unki yetmiş iki tane. Bu kaçıncı kaza? altmış üç mü?
İkinci oldu.
He.
İkincisi de
yetmiş sene mi var daha?
Tabii daha yetmiş tane var.
Bela hayat mı geçer ya? <laughs>
Maşallah ya, vallahi Allah sizi ya. Evet Oğuz'um, Malatya Belediyesi hakkında düşüncelerin nedir? Geldi bugün bize yardım ettiler.
Allah razı olsunlar. Ellerinden gelenleri yaptılar. Biz de ellerinden geleni yaptık. Yardımcı oldukları için buradan onlara çok büyük sevgiler ve çok büyük teşekkürler ederiz.
Allah razı olsun. Hayvancağızı kurtardık burada. Ha bak bu ha. Ha bu hoşluk vardı ya, bu hoşluk. Alo, vıllık vıllık gel gel gel. Gel kuzu gel. Halen pıs ediyorsun bana. Oğlum hep sizin yüzünüzden ha. Hayvanı korkutuyorsunuz. Milletin cenisini ısırıyorsunuz. Hele tipe tipe. Hele tipe bak tipe, Allah'ını seversen. Bebe. Bebe tipe bak tipe bak. Oğuz'um kapanış anonsunu yapmak ister misin?
Evet. Burada Mehmet Çamlı kanalına, Mehmet Çamlı kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenin. Kim? Ha.
Her gün sizin için farklı ve güzel içerikler bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Lütfen bizim elimizden gelen başarının, elim, elimizin emeğini boşa çıkartmayın.
Ağzına sağlık. Vallahi helal olsun.
Konuşamadım ama.
Güzel konuştun.
Ama konuşamadım.
Yo yo, seni spiker yapacağım.
Tamam.
He. Show T V'ye seni spiker olarak tavsiye edeceğim.
Onların YouTuber'lar araları daha iyi.
He?
YouTuber'lar araları daha iyi.
Yani sen de YouTuber, geleceğin YouTuber olacak Oğuz. Kardeşim güveniyorum. Arkadaşlar kanalımızı takip edin. Bizleri beğenin, videolarımızı izleyin. Like atın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm.